Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bu videomda sizlerle birlikte çok güzel bir açılım videosuna karşınızdayım. Bugün kendime Trendyol'dan tripod aldım. Ve bunu sizlerle açacağız. Çok heyecanlıyım. Ee, ama biz bunu dün, dünden önceki gün sipariş etmiştik. Yani bugün cumaysa perşembe, yarın perşembe, çarşamba günü sipariş ettik, bugün geldi. Bakın sese. Neyse şimdi ben bunu açmak istiyorum. Ee, makas alıp gelelim. Allah. Evet, şimdi makasımızı aldık ve keseceğim. Allah. Çok heyecanlıyım. Çünkü hayatımda çok tripodum olsun istiyordum ki size güzel bir video atayım. Acaba oturduğum yerden mi yapsam? Çünkü burası iyi. Ama oturduğum yer daha rahat bence, öyle yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar hemen buradan makas alalım. Arkadan gelen sesi özür dilerim ama hiç orasını şu an sallamayacağım. Ama arkam biraz kötü. Neyse tamam. Şimdi bunu açalım. Artık açmak istiyorum. Çünkü çok heyecanlandım. Dikkatlice tabii ki de. Ama açamıyorum. Nasıl açacağız? Hızla gelsin istemiyorum. Dikkatli açmam lazım. Bu makasın açılmıyor. Şöyle yırtacağım ben. Birazcık bunun yardımıyla. Makas bıçağımız olsaydı rahat yapardık ama makas da açmıyor bakın. Ben videoyu hızlandırayım çünkü böyle açılmıyor. Evet, şimdi açılmış. Çok heyecanlandım şu an. Bunun içi boş. Bakın asıl burada zaten. Asıl burada. Şimdi bunu açacağız. Ay çok heyecanlandım. Allah'ım bir dakika. Arkadan babamın sesi gelebilir ama kusura bakmayın. Ay Allah kıracağım. Her yerde olanlar zaten. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şu kırık gelmez. Şu ayakları kırık gelirse ben bu insanları döverim bu arada. Ayrıca çalışmamış kafayı yerim ama tabii yorumları okuyarak ben aldığım için sıkıntı yok. Siz de almak isterseniz Trendyol'dan alabilirsiniz. Bismillah. Bunun içinde başka bir şey yok bu arada. Bunu buraya kaldırıyorum. Ve burada kumandası çıktı. Kumanda mı bu? Böyle bir şey çıktı içindesinden. Daha sonra bunların ne, ne bilmiyorum. Ha, bu büyük ihtimalle telefonu koymak için. Bunların hepsini beraber yapacağız.
Ve daha sonra buna bağlı olan böyle bir kablo var. Şimdi bunu bir sakin, dikkatli bir akım vardı çok yıllar önce. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bunu alıp böyle sok kafandan geçiriyorsun. Çocuklar mı yapıyordu daha çok bilmiyorum. Böyle bunu da üstünden yapacağız. Şimdi bunu buraya kaldırıyorum ve bunları kesinlikle kaybetmiyorum. Bunlar buna burada kalsın. Bunun içinde başka bir şey yok. Şimdi şu e, bir şey açacağız. Bunu. Kırık gelirse bu arada aşırı üzülürüm. Çünkü çok hevesle bekliyordum ve çok hızlı teslimat oldu. Bu ne? Bir dakika. Zaten takılabiliyor muyum? Ay korktum. Şimdi ben direkt yırtsam o, acaba olur mu? Çünkü zarar vereceğimden korkuyorum. Ama bir de bozuk çıkarsa yapmayalım. Direkt yırtmayalım. Direkt böyle çekelim. Bismillah. Bayağı bir uzun. Başka bir şey yok içerisinde. Bunu da buraya koyuyorum. Çöpleri şöyle kalsın da. Şunu da boş. Bismillah. Bu, bu da bu şekilde, bu uzuyordur herhalde. Bu kadar küçük olacağını zannetmiyorum. Evet, şimdi şunun şeyi çıkıyor buradan. Şurasına. Şu. Bunu takalım. Ben bunun kurulumunu, hiçbir şeyini bilmiyorum. Beraber bakacağız. Ben şimdi burasını ayarlayayım. Evet, şimdi ben kamerayı aldım. Camın altına koydum. Barnak çıksın diye. Burada. Efendim. Ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Kırık falan yok bu arada. Bakıyorum şu an, kontrol ediyorum.
Şimdi şu şekilde bunu nasıl kuracağımı bilmiyorum. Sadece. Böyle yani ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence arkadaşlar şuraya bir tane daha birden var. Böyle bir sürü koyalım. Tamam, dursun burada. Bence şu üstündeki bir ayaktan çıkması şurası. Bunu çıkarırız bence. Ve şu kısmı da buraya yerleştirelim.
Açalım. Arkadaşlar annem yapmaya çalışıyor. Bir dakika. Uzattık biz ama şu şeyleri uzatmaya çalış çalışıyoruz. Ben şu işi taktım. Hani şu var ya, bunun içine yuvarlağın içine geçiriyorsunuz. Daha sonra şu parçayı arasından geçiriyorsunuz. Olmuyor. Ben böyle vida gibi bir şey var ama buraya telefonu koyacağız. Şurada. Şunu şu şekilde koyacağız ki annem kendini göstermediği için göstermiyorum anneme. Burada da şeyi var. Bu şarj yeri sanırım. Ve boyunu da şey yapmayı öğretti. Ben bundan bahsettim. Şimdi e, bunu bunu şeye takacağız prize. Şurada bakalım şarjı iyi dolduracak mı?
Dur.
Burada.
Dur Elif dur.
Ne oldu efendim? Buradan yandı mavi bir ışık bakın.
Böyle oturmaması lazım. Düşer bu. Bunun açılması lazım. Bu kadar.
Açılıyor. Açılıyor işte bak.
Heh, heh, heh. Heh. Dur bollaştıralım. Heh.
Kulak yapıyor. Çek elini Efe, çek elini. Umarım olur bu arada.
Bu ne işe yarıyor ya? Bunun bir yere takılması lazım.
Ben bence onun bir yere takılması gerekmiyor.
Yedek parça mı diyorsun?
Hı, bence. Evet anne, evet parça çünkü nereye? Aha burası burası.
Hayır.
Bak. Burada bir tane var. Burada da bir tane olması lazım. Bak burada döndürmek için şey var.
Hayır, hayır, hayır değil.
Ne o zaman bak böyle olacak işte.
Var onun orada.
Artık bu telefon işini kullanmayacağım. Umarım yani. Bu arada biz tam anlatım yapamadık. Siz başka yerden izlersiniz. Çünkü biz de daha yeni kullanmaya. Tamam al.
Elif, onu çekip pay- Bak.
Pardon. Işını ayarladık oha.
Bak burada açma kapatma düğmesi var.
Ben bunu geceden nasıl da kullanırım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu annemin sayesinde yardım etti bana annem ve bayağı bir yardım etti ve yaptık. Çok güzel ve hatta boyu hala uzuyor mu bakalım bir. Yok, son boyutu bu kadar. Bence de bu kadar olsun. Belki daha fazla boyutu vardır ama ben yapamıyorum. Neyse şu an kendi boyuma göre hem iyi. Bu şurası bu şekilde yani sağ ol oynuyor yani bayağı güzel. Şöyle. Baştan şurasını takamamıştık ama sonradan taktık ve çok güzel oldu. İyi ki de almışım. Şimdi e, burada bir kumandası var. Ben sana gösteremedim. Burada şu şekilde bir kumandası var. Bu sanırım Bluetooth'a bağlanıyor ve hani buraya bastığımız zaman şu şekilde buraya açacağımız zaman buraya bastığımız zaman bu direkt bağlandığı için kamerayı ayarlıyor diye düşünüyorum. Açıyor herhalde o şekilde. Bilemiyorum.
Neyse şimdi bunu takacağız şarja. Ama bu şarj takamadan çalışmıyor acaba? Yoksa şarj dolduktan sonra mı çalışıyor tekrar? İlla şarjda mı gezecek bu? Yok. Anlamadım. Anlayabiliriz daha sonra. Şimdi ben bunu gene şu üçlüleri takmak istiyorum. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Şöyle size doğru çevireyim. Bu şekilde. Başına olmayacak dedim. Annem bunu iade edelim. Geri dönüşüm yapsınlar dedi. Çünkü olmuyordu. Şu an taktık, evet. Şimdi kumandasıyla bu tuşa basıyorum. Ve E ben bunu öğreneceğim. Şu an niye açılmıyor? Allah Allah. Heh, tamam şimdi oldu. Şu mavi ışık gelmemişti o yüzden. E. Heh. Bakın. Bu şekilde ben şu an ilk defa aldığım için arkadaşlar tam olarak bilmiyorum nasıl olacağını. Ama öğreneceğiz o şekilde yani. Hmm. Böyle beyaz ışık oluyor. Başka ışık. Heh, bu da sarı ışığımız. Sonra bu da mavi gibi. Bu da beyaz. Böyle. Bence gayet de güzel. Şimdi telefona koyup o şekilde denemek istiyorum. Ben şimdi bunu bu kadar aşağı kadar yerleştirebiliriz ve aşırı güzel bu arada. Ben çok beğendim. Şimdi bu şekilde gösteriyor. Bir dakika. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Ben çok beğendim. Ee, ama şunu anlamadım. Anladım da bunu sanırım o yazdığına göre bunu Bluetooth'lu. Şimdi bakalım başka ışıkla test edelim. Nasıl beni görüyorsunuz diye mesela. Yok bu değil. Bu. Bu sarı ışık sanırım. Böyle. En iyisi bu. Böyle. Umarım videomuz e, şey bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.